Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle köpek balığı oyunu oynuyorum. Çok güzel bir oyundur. Ben daha önce çok oynadım. Bu oyunu bana arkadaşım Zayde önermişti. Gerçekten onunla birlikte oynarken çok eğlenmiştim. Çok mutlu olmuştum önceden. Evet, şimdi like atıp abone olmayı unutmayın ve takip et, beni bol bol takip edin ki takipçim ve izlenmem, bütün mesajlar gelsin be. Bütün yorumlara abanın, bütün like'lara abanın ve çok mutlu edin beni, çok. Lütfen üzmeyin beni arkadaşlar, lütfen. Benim yorumlarıma lütfen kalp atın. Ben de sizin yorumlarınıza kalp atarım ondan sonra. Ha kardeşlerim? Beni bir popüler yapın da sizi sevindireyim. Haydi let the giriş bilgim başlasın. <laughs> Şimdi oyunda mıyız Ediz?
Evet.
Neredeyiz la? Neredesin la? Köpek balıklar, balıklar gelin bakayım amcanıza. Balıklar. Neredesiniz amcamıza gelin bakayım. Yedim lan seni, yedim, gel lan buraya. Göremiyorum la. Ay yedim seni, yedim. Nerede balıklar? Ediz göstersene la balığı.
Bilmiyorum ben de. Aa şurada.
Ya bakayım ye. Yukarıya çıkalım. Gelin lan balıklar. Ho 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 ho. Hohoyt. Sen bana balıkları ilerletsene.
Ama ben şu an oyun oynuyorum.
Aa, öldüm.
Evet.
Olamaz be, maalesef. Az önce bir dikkatsizlik yaptım maalesef arkadaşlar. Ee, ve e, öldüm. Kaç altınım oldu?
Yeniden. Bilmiyorum, görmedim. Yeniden oyna.
Neyse geri gidelim. Şu an mercan köpek balığıyız değil mi?
Evet.
Aşağı inelim, aşağı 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 aşağı. Güzel. Olamaz. Hayır hayır hayır. Balık balık. Gel lan buraya balık. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Balık ya, yardım et Ediz, yardım et balık.
Şu an yardım edemem.
Bana balık bul.
Balık yok ki ama. Ha, ıstakoz var orada.
Ne, nerede?
Öldün öldün öldün. Öldün.
Hayır.
Çok zor ya.
<laughs> Çok zor.
Sen oynayamıyorsun.
Birazcık sen oyna.
Ama ben şu an e, oyun, o, bir şey oyun oynuyorum şu an. Ya.
<laughs> Gerçekten arkadaşlar çok zordu ya.
Niye ağlıyorsun gibi?
Bir türlü e, balıkları bulamadım ayrıca bir sürü e, ne, neydi onun? Ha, bir sürü deniz anaları vardı.
Evet.
Gerçekten deniz anaları çok tehlikelidir ha. Siz siz de olun, sakın deniz analarına yaklaşmayın, çok tehlikelidir. Sizi zehirler, birkaç saniyede öldürür. Hadi be. Buraya mı basıyordum ben? Ha tamam, bastım.
Hı?
Şu an oyuna girdim mi?
Of. Hayır girmedim.
Sen oyna biraz.
Tamam. Ama şöyle şuraya yakalanmayacağız o kadar.
Ha.
Şöyle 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 insanları yiyelim biraz.
Allah Allah. Bana göstererek oynasın mı?
Neredesin? Adam.
Bana oyna. Ha.
Ama, ama ben de ben küçük sandalyede oturdum için yapamıyorum.
Şimdi birkaç insan yedik arkadaşlar. Tamam. Olamaz, hayır. Bizi soktular.
Niye ağlıyorsun böyle ki?
<laughs> Sokmayın lan bizi. Deniz hayır.
Öldük öldük öldük.
Hayır. Kaç altınımız oldu?
sekiz yüz seksen üç.
sekiz yüz seksen üç.
İşte sekiz yüz doksan üç.
sekiz yüz doksan üç ha, tamam. Biraz da oyna.
Daha resif köpek balığıyla oynuyorum şu an.
Ha?
Resif köpek balığıyla oynayacağım. Çünkü o zor. Ne?
O zor mu?
Yani zor değil de işte.
Neyse resif köpek balığından oyna. En azından o kadar da zor değil.
Ama değişik değişik bir yere geldim.
Birazcık da heyecanlı anlat. <laughs> Birazcık böyle sanki böyle e, köpek balığı yemiş gibi.
Yiyeceğim sizi. Yiyeceğim. Ama şu altın altın çocuk, altın adam.
Altın adı onu ye ye. Gelin lan buraya, hepinizi yiyeceğim.
Gelin. Hepinizi yiyeceğim lan. Gelin lan buraya. Sen, lan, sen ölmüyorsun öldüm. Ya, yemek verin bana, yemek.
Yemek lan. Gelin lan buraya balıklar. Hepinizi çiğ çiğ yiyeceğim oğlum.
Hadi. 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 İşte bu. Hadi. Sizi yiyeceğim. Gel lan buraya. Hadi hadi penguen gel. Lan. İşte.
Penguen mi?
Evet.
Penguen yedik şimdi de. <laughs> Ya şurada penguen, sen ne aradın önümüzde be? Yedim işte seni, ne haber kardeş? Önüme çıkan herkesi, her şeyi ezeceğim oğlum ha. <laughs> Oh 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 oh.
İşte bu.
Köpek balığı, seni çok severim. En sevdiğim köpek balığı mercan köpek balığı. Deniz anaları siz bizi sokamazsınız hiçbir zaman. Çünkü biz sizden kaçarız, kaçarız. Her zaman bizi bulamazsınız. Akıllı olun, bizi kafanıza sıkarız. Bizim kafamızın tasını attırmayın deniz anaları. Anaysanız analığınızı yapın. Bizim sıkıntımızı arttırmayın. Bizim tepemizi attırırsanız biz de size bu dünyayı dar ederiz. Ama nohut ama nohut dar ederiz. Haydi haydi köpek balığı, ye şu balıkları hapur hupur ye ve doy ka ve karnını doyur. Haydi haydi köpek balığı, seni ben pek pek severim. Köpek balıkları çok güzel hayvanlardır. Tüm balıkları yer, çok lezzetlidir tüm balıklar. Lezzetli balıklar, penguenler, altınlar, her şey bizim için çok güzeldir. Ha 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 ha. La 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 la. La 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 la. <laughs>
Hiç ölmedim daha.
Oha, çok iyi ilerledin ha, hiç ölmedin şu an.
Mercan hırsızı.
Ha? Mercandan daha iyi bu ya. Çünkü mercan çok zor.
Beni az önceki a- az önceki cam göz köpek balığıydı.
Ne köpek balığıydı?
Cam göz köpek balığı.
Ay, evet, cam göz köpek balığı gerçekten çok zordu.
Evet.
Onun haritası çok zordu.
Ya zor değil, ya zordu ya da sen yapamamıştın.
Yapamamıştım yani. Yoksa ben bunu çok iyi oynuyordum Edis.
Evet.
Bu köpek balığından daha iyiydi. Yani ben bundan yapabiliyorum. Bundan tüm balıkları yemiştim, hatırlıyorum. Hatırlıyorum, bu köpek balığı çok iyi oynuyordum bundan. Ve tüm balıkları yemiştim. Şu, şu an ne yiyeceğiz?
Başka bir geçide geçmemiz lazım bir de ya.
Şu anda yaptım ben onu zaten.
Az önce yaptık mı onu?
Yapmıştım evet.
Büyük balıklar yiyeceğiz. Büyük balıklar var mı?
Aha burada gemi var.
Gemi mi?
Evet.
Onu yiyebilir miyiz?
Gemiyi mi yiyeceğiz abi?
Aa, doğru.
Olamaz. Öldüm ya.
Öldük.
Neyse doğalım. Bir, el, bir elmasla doğdum.
Güzel.
İnsan burger.
İnşallah. İnsan yiyeceğiz.
Yedim ben.
Yiyelim bakalım bir insan. Lay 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 lay.
İstakoz yedik az önce.
Güzel. İstakozun tadı lezzetlidir. Herkes istakozu sever. Çok lezzetli bir tadı vardır istakozların. Bay bay bay.
Gel kadın gel.
Gel lan buraya.
Yedim.
Güzel kadın. Haha, seni yedik. Çok lezzetli bir tadım vardı.
Sadece bir tuzu eksikti.
Ne?
Tuzu eksikti sadece.
<laughs> Evet. Tuzu eksikti yani.
Hadi bakalım.
<laughs>
Akrep var. Yiyelim.
Yiyelim bakalım zehirli değilse.
Yengeç işte, ne akrepi.
Yengeç, akrep. Yedik hepsini, tüm hayvanlar bizim için.
Gelin. Gelin lan buraya. Hep, hepinizi yiyeceğim. Yiyemedim.
Olamaz, gelin lan buraya.
Açlıktan öleceğim ya. Ha şunu yiyeyim, şu adamı.
Ye adamı ye, açlıktan öleceğiz yoksa.
Her, her. Yedim. Aa, mideye indirdim onu.
İşte mideye indirdik adamı. <laughs> Bizim köpek balığı olduğumuz dünyada kimse rahat yaşayamaz oğlum. Benim istirahat ettiğim dünyada kimse istirahat edemez. Çakır benim damadımsa ben de onun babasıyım. Son babası değilim. Savaşları ben başlatırım, ben bitirdim. Herkes akıllı olacak, herkes. Haydi lan, gelin lan buraya. Adamsanız tek gelin. Oğlum akıllı olun lan, akıllı olun. Gelin lan buraya. Siz kime artist yapıyorsunuz ha? Siz kime artist yapıyorsunuz? Kaçamazsınız lan elimden, kaçamazsınız. Gelin lan.
İki, iki kadını da yedi.
Aha, iki kadını da yedik. Çok lezzetli bir tuzu eksikti.
Zenci kadınları yedik. Güzel güzel puanlarımız arttı ha, değil mi Ediz?
Evet.
Gerçekten çok iyi ilerliyorsun.
<gasps> Öldük.
Benden bile iyi oynadın.
Öldük. Neyse iki elmasla doğduk.
Ha. Ama elmaslarımızı harcamayalım sürekli.
Aa! Hadi bakalım.
<laughs> Yedik sizi. Balıklar mı yedik?
Adamları yedik.
Ha, güzel.
İnsanlar işte.
Tüm insanları yedik resmen.
Leylekleri de yiyebiliriz.
Leylekleri de mi yedik?
Evet.
Başka balık var mı?
Yok. Olamaz, öldük ya.
Neyse. Bakalım kaç altınımız oldu.
Video on dört dakika olmuş.
Güzel.
Video on dört. Neyse. E, uy, iki bin dört yüz yirmi dokuz paramız oldu.
iki bin dört yüz yirmi dokuz para. Oo, çok güzel paramız oldu. Elmasımız kaç ol-, kaç var?
iki.
Ay, iki elmas çok az zaten.
Neyse videonun sonuna gelelim o zaman.
Neyse, neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Ge-
Evet, ben hiç ölmedim neredeyse.
Evet, gerçekten hiç ölmedik ha az önce. Çok iyi oynadık.
Evet.
Tüm balıkları, tüm insanları, tüm e, hayvanları yedik resmen. Karnımız hiç doymadı resmen.
Evet. Neyse hadi.
Haydi neyse, hoşça kalın. Bay bay.